Mağdurları arasında Arda Turan, Emre Belözoğlu, Muslera ve Selçuk İnan gibi isimlerin de olduğu fon dolandırıcılığında ortaya çıkan WhatsApp mesajları gündeme bomba gibi düştü. Dolandırıcılıkla suçlanan banka müdürü Seçil Erzan'la Arda Turan arasında geçen ve mahkemeye delil olarak sunulan konuşmalarda Arda Turan'ın İstanbul'daki arsasını 4 milyon dolara satıp bankadan 33 milyon liralık kredi çektiği, tüm parasını yüksek kar beklentisiyle Seçil Erzan'a elden verdiği anlaşıldı. Kayıtlara göre Arda Turan parasını geri alamayınca Seçil Erzan'a ben şimdi karıma ne diyeceğim diye serzenişte bulunuyor.
Mal mülk ne varsa sattılar, sözde fona servetlerini yatırdılar. Ortaya çıkan konuşmalar vurgun iddiası boyutunu gözler önüne serdi. Yüksek kar getirili özel fon dolandırıcılığında mağdurlar arasında en çok para yatıran kişi Arda Turan oldu. Yaklaşık 7,5 milyon dolar kaptıran Arda Turan, Seçil Erzan'la konuşmalarını mahkemeye delil olarak sundu. Mesajlarda Arda Turan, Seçil Erzan'a oldukça tepkiliydi.
Ben sana dünya para getirdim Seçil. Bütün servetim sendeydi ya. Ben ne yapacağım? Karıma şimdi ne diyeceğim Seçil ya?
Tutanaklara göre Arda Turan, Erzan'a ilk olarak 3 milyon dolar verdi. Kısa sürede 1 milyon dolar faiz geliri elde edince bu kez arkadaşından 4 milyon dolar borç para aldı. Sözde özel fona yatırmak için İstanbul Sütlüce'deki arsasını da 4 milyon dolara sattı. Bankadan da 33 milyon lira kredi çekip tüm parayı Erzan'a elden verdiği ortaya çıktı.
Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını aldın ya. Benim şimdi 20 bin dolarım kaldı. Borçlarımı ben sana saydım. Tüm borçlarımı sen biliyorsun. Sende kredim var. Yarın ne yapacağım Seçil? Gideceğim tefeciye filan factoring.
Konuşmalarda 4,2 milyon dolar kaptıran Emre Belözoğlu ile ilgili detaylar da vardı.
Emre abi ne zorluklarla verdi. Adamın 1 lira parası kalmamış. Koskoca Emre Belözoğlu'nun ya. Ya senden para istedim Seçil ya. Bana bir 100 bin euro ver de bağış yapayım diye. Millet 500 bin lira bağış yaptık diye dalga geçiyor.
Arda Turan'la Seçil Erzan arasındaki konuşmalarda Fatih Terim'in de adı geçti.
Fatih Hoca kârda mı bu işte?
Vallahi Arda bir şey söyleyeceğim. Normal şartlarda hoca kârdaydı.
Fatih Hoca'nın alacağı var mı bu durumda?
Ona bakmam lazım.
Erzan'a en çok para kaptıran ikinci isimse Emre Belözoğlu oldu. Belözoğlu'nun Fatih Terim'in damadı Volkan Bahçekapılı aracılığıyla sözde fon için yaklaşık 4 milyon 300 bin dolar yolladığı ortaya çıktı. Selçuk İnan'ın 1 milyon 535 bin dolar, Fernando Muslera'nın ise 500 bin dolar kaptırdığı belirlendi. İddianamede Seçil Erzan'ın paraları teslim alırken fotoğrafları ve el yazısıyla yazdığı dekontlar da yer aldı. Erzan'ın nitelikli dolandırıcılık ve özel belgede sahtecilik suçlarından 226 yıl hapsi isteniyor.